Hepinize merhaba arkadaşlar. HayDay Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıfırdan yeni çiftlik kuruyorum serisinin 5. bölümündeyiz. Bu videoların diğerki videolar kadar çok izlenmediğini fark ettiğim için birazcık aksattım bu çiftliğimi. Çiftliğimin videolarını daha doğrusu. Çünkü çiftliğimi geliştirmeye ve güzelleştirmeye devam ediyorum. Size birazcık da hazırlık yapmak istedim aslında. Çiftliğimdeki makinaları aldım, gerekli makinaları. Daha sonrasında sizlerle beraber açacağız. Artık tekne siparişlerine de başlayabiliriz. Hayvanları da aldım. Farm Pass görevlerini yapıyorum ve buradaki etkinliğimizi yapıyorum. Şimdi Farm Pass'im bu birazcık aksattım bunu. Kendi çiftliğimi daha çok şey yapmaya başladım, ilgilenmeye başladım. Farm Pass'im bitmek üzere hatta kendimde. Ama bununla ilgilenmem lazım ki gerçi 23 gün kalmış. 463 puana ihtiyacımız var. Belki son günlere doğru böyle 2 katı veya 3 katı olursa benim için daha iyi olur. Ama bu görevleri de yapmaya devam edeceğim. 100 buğday hasat et demiş. Öncelikle bu buğday hasatlarına başlayalım ama benim tabii ki diğer çiftliğim, kendi çiftliğim gibi burası çok gelişmediği için hızlı hızlı yapamam muhtemelen. Ama şimdiden koyalım, yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Bu gelenleri artık vermiyorum 2 katı altın istemedikleri sürece. Çünkü benim buradan kendi kendime de cadde üzerindeki dükkanıma da koyarak daha çok para kazanabilirim. Şimdi çark feleğimizi çevirelim. Bu arada bir önceki videoma, kendi çiftliğimdeki etkinlikleri yaptığım videoma bir arkadaşımız yorum atmış. Kasaba görevlerinde ağıl ve ambar hediye veriyor. Neden yapmadın diye. Gerçekten aklımdan çıkmış. Hastaydım zaten, sesim de biraz garip geliyordu. Normalde kendim paylaştım etkinlik takvimini, hatırlıyordum da ama o gün hem video çekeyim diye hem de biraz rahatsız olduğum için çok fazla aklımda kalmamış. O yüzden çoğunu yolladım. <laughs> Bu seferkine katılamadım ama 4 saatte bir geliyor. O zaman şey yaparız. Yeni gelenlerle ödüllerimizi alırız. Şimdi burada öncelikle ben bir şu görevlerimi yapayım. Pastırmalı turtamı önceden hazırlamıştım. Bunları toplayayım. Şimdi bu sütle ilgili başka bir şey istemez herhalde. Hemen yemlemeyelim. Bu görevi de tamamlamış olduk. 6 tane yumurta diyor. Burada tavuk besle diyor. Şimdi ilk önce şunu yapmış mıyız? Bakalım. Evet. Bu neymiş? Bal kabaklı turtayı koyalım olmadı. 3 tane burada açık çünkü. Bilerek hazır etmiştim. Şimdi bu da oluyor. Bakalım bu tekneyi de. Belki bu mandırada kremamız varmış. Tamam, bunu yollayabiliriz.
Yani 19. seviyeye geçmemize az kaldı. Bir tane daha makine alacağız. Altınımız yetecek mi bilmiyorum. Birazdan açacağım tekne sandığını. Şimdi şunu bir dolduralım, toplayalım. Görevimizi yapalım. Mesela bu 6 tane patlamış mısır görevini çöpe atıyorum. Çünkü 100 taneye mesela 110 puana 6 tane yumurtalı görevi yapabilirim. Daha iyi olur benim için de. Ama hemen beslemeyeceğim. Çünkü bazen beslemeli görevler de oluyor. Bu 8 tane ekmeği de siliyorum otomatik. Şimdi 10 tane buradan aldık. Şimdi bizim hem ambarımız az hem de 6 tanesini zaten kullanmışız. Gerekli bir şey olduğuna çok sık artık toplayabiliyoruz. 6 tanesini satalım. 1600 altın kazanmış olalım hem. Şimdi hemen şey bitsin istemiyorum. Mesela şurada şu vardı. Tamam. Bir de ne diyordu burada? Meyve çalısı veya ağaç ek diyordu. Bizim daha çalı şeyimiz başlamadı ama ağaç ekebilirim. Ağacı şurada. Bir de şunu toplarsam sanırım siliyordum. Evet, tamam. Bunu da yaptık. Yenisini ekelim. Şimdi evet ektik. Farm Pass görevimizi tamamlamış olduk. Şimdi fırında bir şeyler üretmeye başla demiş. Belki başka bir görev gelir. Bakalım. 4 tane bunu yapabiliriz. Evet. Farm Pass'te kazandıklarımızı. Şimdi yumurta topla diyor. Şimdi ben bu tavuk besle bizim 12 tane var mı? Yok. Hemen 12 tane olana kadar şey yapalım. Tavuk yemlerini besleyelim. 3, 6, 9. Tamam, 12 tane olmuş oluyor. Mesela koyun yemini 5 tane koyun besle demiş. Ama bizim koyun yemimiz yok. Belki Grey'in çiftliğinde vardır. Kendimde yok, satışa koymadım ama 5 tane domuz varmış. Belki kendimden ekleyebilirim. Bir bakalım. 2 tane arkadaşımız eklemiş. Muhtemelen yorumlarda eklediğim ID'den ötürü eklediler beni. Çünkü başka türlü belki satışa koyduklarımla da arkadaş eklenebiliyor. Belki öyle eklerler. Ya ha, satılmış diyor zaten. Altınım yok. Çok güzel genişletme malzemeleri çıkıyor. Alamıyorum da. Hepsini kullanamıyorum. Şimdi 10 çiftlik hayvanını besle demiş. Şimdi ben bu acaba koyunu şey yapsam mı ya? Kendi hesabıma geçip de hiç beklemesem mi süresini? Zaten tavuk için şey yapmıştım. Dur. Kendimden satayım eğer varsa. Bir bakalım. Şimdi bunu zaten almışlar. Tamam. Şimdi satışa şunu koyarsam benim bu 1 liraya satacağım şey gözükebilir. Ay bende de koyun yok galiba. Bakalım. İnanmıyorum ya. Nasıl olmaz?
Hiç mi yok ya? Bakalım, ha burada varmış. Tamam. Çok şükür. Neyse ben buraya koyarım. Yani bunun acelesi yok. Burada da olabilir ki burada da 2 tane var. Tamam, 18 tane oldu. Biz bunun 5 tanesini kendimize yollayalım. Hiç beklemeyelim. Tabii ki kendime 1 liraya satıyorum. Bazen arkadaşlarımla online'da tanıştım, tanışmadığım, yüz yüze tanıştım kendi arkadaşlarımla. Bir şeye ihtiyacımız olduğunda birbirimize yazıyoruz. İşte dükkanına ekler misin diye. Ve 1 liraya satıyoruz. Bu bizim için sevgi sözcüğü olmuş oluyor. 1 liraya sattığımız en sevdiğimiz eşyaları en yakın arkadaşımıza 1 liraya satmak. Şimdi artık şu koyun besle şeyini yapabiliriz. Ya inşallah bu görevlerde 5 tane yün topla demez. Şu an birer dakika bunları bir bekleyeyim. O sırada tekne şeyimizi açalım bir. Gelsin hem. Anlatsın bize. Bunlardan da XP kazanarak daha çabuk 19. seviyeye geçebiliriz. Çiftliğim düzenini şu anda beğeniyorum. Daha sonraki videolarda bir düzenleme videosu çekeriz beraber. Şimdi 6 tane diyor, 2 tane bundan diyor. Şimdi bunu koyarız. Bu kolay olur. Şurada da ben pamuk istemiştim. 2 tane göndermişler. Şimdi buradan bakarız direkt. Patlamış mısır 2 tane var. Orada 6'şer tane istiyordu galiba. Şu 7 tane bundan alsam. Yani ambarımızın ve ağılımızın yüksek olması bizim için aslında o kadar iyi ki. Şurada ne kadar güzel 5 tane kalas var. Bunlar benim şeyimde çıkmıyor işte, çıkmıyor. Alsam hem yerim dolacak hem de altınım azalacak. O yüzden alamıyorum da. Patlamış mısır bulmamız lazım. Ve şu tekneyi göndermemiz lazım. Yani tamam, bunları verelim. Bu sorun değil. İkişer tane de koyuyoruz. Yardım da isteyebilirim bu arada ama XP ve altın kazanmak istiyorum. Burada liderlik tablomuzun da gösteriyor işte dünya çapında ve bizim herhalde şu kısımda arkadaşlarla olan gözüküyor ama daha kimse olmadığı için gözükmüyor olabilir. Bu da gitmiyorsun. Beklemen lazım yani. Yok benim şeyim, patlamış mısırım. Gelir elbet. Şimdi şunu yapalım, yollayalım. Evet. Şimdi 7 tane varmış. Üzgünüm. Şunları şöyle toplayalım. Bakalım. Bu olmak üzere. Yenileri geldi mi? Şimdi 4 tane mısır ekmeği. Hemen bakalım. 3 tane alanımız var ama gayet yapabiliriz. Şimdi tavukla ilgili bir şey dememiş. Hamburger. Hamburgeri biz burada yapıyoruz. 4 tane alanımız var. Ama ben şu anda mısır ekmeğiyle uğraşmak durumundayım. Şunları da toplayalım. Neyse, yumurtalar Allah'tan 20 dakikada bir çıkıyor. O yüzden acele etmeyeceğim.
Bunlar 3 tane mi diyordu? 4 tane diyordu. Ben neden 3 tane eklemişim? Tamam, ekledik. Şimdi şunları mesela dolduralım. Şunu ekleyelim. Ya yumurta çok çabuk gidiyor ya. İnanılmaz. Buradan bir bakalım çünkü yumurtamız kalmadı. Bak mesela 10 tane. Tamam. Yani şeyi bulamadık. Yumurtayı bulamadık ama şimdi yenilendi, buluruz. İnşallah vardır alanımız. Ha, 5 tane kaldı alan için. Şimdi şunları şöyle dolduralım. 2 tane yapıyorum. Bir tanesinde yardım isteyeyim. Sonra herhangi bir şey satışa koyabiliriz mesela yardım etsinler diye. Ne koyabilirim? Şunları koyabilirim. Tamam. Şimdi tavuk besle 7 tane. Şunu yapabilirim artık. Toplayalım. Şunları yap. Ay, bir tane olmadı ha. Bunu da yapalım ve oldu. 4 tane havuçlu turta. Şimdi burada 3 tane alanımız var. Yani yenilerini görebilmek için belki bunu silebilirim diyeceğim. Hiç bilemedim ya. 5 tane görevimiz kaldı. Bence silmeyelim. Ya bu arada bende bunlar yok ve aşırı beğendim. Yani özellikle kalas bir yerde bulunması çok zor. Hadi cıvata ve bantı illaki buluyorum ama burada da aslında kalasa kadar gelmek istiyorum ama ben bunu yeni fark ettiğim için bu 2 günlük süreçte bu puanı elde edip de kalası alabilir miyim bilmiyorum. En azından kendi çiftliğime satabilirim. Yani ona ihtiyacım var. Bu tabii ki yeni seviye olduğu için, 18. seviye olduğu için hediye çekleri de gelmediği için bunları koymuşlar yerine ve çok beğendim. 20'şer tane bayağı iyi. Keşke benim çiftliğimde de böyle olsaydı. Şimdi devam edelim. Neler eksik koyalım. Toplayalım. Şimdi burada Farm Pass görevlerinde 42 buğday olmuş. Bak hemencik oluyor. Hemen o zaman şey yapalım. Şunu silelim. Zaten 2 dakikada bir olduğu için. Şimdi 10 tane oldu. Burada kaç tane yapmam gerektiği söyle. 12 tane diyor. Tamam. Şimdi yaparız birazdan. Kaç dakika kalmış bir bakalım. 2 dakika kalmış. 2 dakikalık süreçte bir bakalım. 2 tane kalastan sonra tekrardan genişletebiliyoruz. Bunlar da halledebiliriz. Teknemizi de daha bir kişi doldurmamış. Tamam. Ya satın almışsın ama keşke yardım da etseydin. Neyse. Şimdi bunları da şey yapamıyorum. Yeni bir görevde gelir eder diye. Hemen acele etmek istemiyorum. Erken davranmak istemiyorum.
Bu evet kasaba için 34. seviyeye gelmemiz lazım. Bunun haberinde bizle alakalı bir şey değil. Şu anda bu görevdeyiz. Bakalım, ayarlar değildi. Buradaki haberler kısmından. Yeni haftanın sanırım pazar günleri geliyor. Bir bakalım açılırsa. Hala evet, 10. haftanın söylüyor. Şimdi ben tabii aklımdan kaçmış. Kasaba ziyaretçileri, ağıl ambar malzemeleri, pazar günde yem değirmen etkinliği. 2 kat daha hızlı üretecek. Sonra ve tavşan derbisi. Tamam. Şimdi bunlara baktık. Olmak üzere. Şunları toplayalım. Bir hazır şeyimiz var. Sütümüz var. Bunları dolduralım. Tomumuz da bitti tabii ki. Çarkıfelek'ten de çevirmiştik. Şimdi kasaba işte mesela bu da 23. seviyede açılıyor tasarım festivali. Yani bunlar olmadığı için daha doğrusu çok fazla burada yapılacak bir şey olmuyor. Yeni seviyeye geçtiğim zaman açıldı benim bu işte mahalle kısmı zaten daha öncesinden açılmıştı da bu derbiler daha yeni açıldı. O yüzden yeni derbiye katılmama izin vermedi. Bir sonrakinde olacakmış. O yüzden şunları da toplayayım. Ambar dolu diyor yine. Keşke şu anda yeni seviyeye geçebilsem. Yani çok yüksek puanlı şeyler için hani sürpriz olarak bu başarılardan üretim binası inşa et diyor. Gerçi ondan da 100 XP veriyor ama şu anda yenisini hemen inşa edemem tabii ki. Bir bakalım. 399 kalmış. Yani normalde benim kendi şeyimde hemen 399 benim için hiçbir şey. Yani hayvanlarımın yarısını uyandırsam hemen şey olur. Mesela bunu yaparsak geçebiliriz. Özellikle şunu yaparsak. 399. Benim bunu bir şekilde halletmem lazım aslında ya. Kendimde de hiç bu tarz şeyler yok ki. Özellikle ben tereyağlı hiç yapmıyorum yani. Hiç. Sıfır. Tereyağlı çok fazla satan da görmüyorum bu arada. Hani kazak alsam, işte bundan alsam, bunların birer taneleri bana kalsa 247 tamam. Bir de bu 85 belki olur. Belki geçebiliriz yeni bölüme. Yani bu da başka bir niyetle videoyu açıp da <laughs> başka bir niyetle videoyu kapatmak gibi olacak. Bu arada bu buğdaylarımı da koyabilirim ki alan açılsın. Yenilerini de toplayamadığım için hepsini satabiliriz. Belki yeni bölüme geçiyor olabilirim şu anda.
İnanılmaz ya, 67 kalmış. Neyse şunları toplarsak falan belki bunlardan da birer tane geliyor sanırım. Neyse bir şekilde olduracağız. 56 kaldı. 20 tane istiyor. Şimdi bunu verirsem XP de verecek bana. 20 tane de burada bakalım. Yani 396. Neyse çok fazla bir kaybımız olmayacak. Hem XP versin bize. Gerçi 5 tane verdi. 51. Ya bu domuzları falan toplarsam olur. Şimdi bu olmuş mu? Ha, şunları bir doyuralım. Yeni gelen bir göreve bakalım. Yeni gelen bir görevde eğer pastırma topla falan demiyorsa pastırmaları bak mesela pastırma topla dedi. İyi ki toplamamışım daha öncesinde. Şimdi rahat rahat topladık. Ay 25 kalmış. Ay bak yün topla dedi işte. Neyse 6 saat <laughs> sonra bunu yaparım. Hem kendim yapıyorum hem karşı tarafı suçlayıcı bir şekilde konuşuyorum. Her neyse bunların hepsi benim suçum. Ama bilmediğim şeyi yapamazdım yani. Ne yapabilirim? Neyse. Şimdi bunlar kalmaya devam ediyor. Şunları toplayalım. Bir kişi yardım etmiş. Bu gelen hani normalde bunda yardım et deyip aslında şey yapabilirdim. 120 XP kazanabilirdim. Şimdi şöyle satışa koyalım. Şunları da şöyle ekelim. Kaç tane diyor? 82 tane diyor. Günlük Farm Pass görevlerimizi yaptık. 30 inek besle diyor. Şu an inekler zaten bir saatte bir doyduğu için hemen besleyebilirim. Yenilerini ekleyeyim mesela. Ha, şeyimiz yoktu. Neyse olur. Ya buradan alalım. Tamam. Buradan 2 tane alalım. Hem yem değirmenimize koyalım. Hem de şimdi domuz yeminden var. Tavuk şeyden de inekten bir tane eklersek tamam olur. Tamam. Bunlar gayet ideal oldu. Geri kalanı da böyle ekelim. Muhtemelen bu buğday hasat et de olacak. Çarkıfeleği de bir kere çevirdik. İneklerde 10 tane olduğu için birer saatte bunu da hallederim. Yani yeni alır mıyım bilmiyorum. Yani ağaçlardan meyve topla falan gayet güzel. Ama dediğim gibi böyle hani çarp işte 2x falan puan kazanmalı da alırım belki onu. Şu anda 60 puan için 10 elmas harcamamız gereksiz. Çünkü 454 puanımız var. Ne kadar alsak da olmayacak hala. Şimdi 25 puanımız var. Bu 25 puan için yani Belki ineklerimizi toplayabiliriz sütlerini. Üçer taneden 13 puan kaldı. Bakalım. Domuzlarımızın toplayabiliriz. Şöyle toplayalım. Evet, yeni bölüme geçtik. Şakayla karışık. Evet. Şimdi 3 tane tarla verdi. Dikiş makinesi alabiliyoruz artık. Ahududulu kek yapıyoruz. Mavi yün bere yapabiliyoruz. Artık çalıları da alıyoruz. Bunlar da dekorasyon malzemeleri. İstersek satın alabiliyoruz diye. Şimdi zaten aşağıki kısımda bize gösterdi, söyledi. Şimdi 2 tane şunu alıp şöyle yerleştirelim. 2 tane değil, 3 tane. Yavaş yavaş büyüyor zaten tarlalarımızda. Şimdi bir sonraki, ay Allah'tan tamam az altınmış ve bizim de var. Şimdi bunları almam lazım ki mutlaka para kazanalım. Bunları aldık. Süper. Şimdi 7 tane olmuş oldu makinalarımız. Artık yavaş yavaş güzelleştirmeye başlayabiliriz çiftliğimizi. Ama 22. seviyede açılıyormuş. Çok şükür ki daha öyle genişletmek için bir derdimiz yok. Tamam, bu da oldu. 2 tane şey aldık. Tamam. Bugünün görevleri bu kadar. Yani daha yapabilmem için doğmalarını beklemem lazım. Oluşmalarını beklemem lazım. O yüzden bir de şurada 4 tane şey alabiliriz. Tamam. Hem güzelleştirmek için hem de böyle şey yapmak için şöyle alıp etrafını döşeyebiliriz. Şöyle şimdi bunları alamam ben şu anda. Şunu şöyle etrafını saran, tamam, çok tatlı oldu. Hem böyle pembe pembe olacak hem de ahududular yetişmiş olacak. Tamam. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve destekleriniz, önerileriniz, fikirleriniz için de yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.